Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün annem şöyle çökertme kebabı gibi bir şey yapmış. Ama biraz e, patatesler ince değil olsun. Sarımsaklı yoğurt var üzerinde ve e, et var. Onu yiyeceğim. Ve burada da turşu var. Anneannem yapmış lahana turşusu. Anneannem turşuyu çok güzel yapıyor ya. Bir de bayılırım. Şimdi evimiz müstakil olduğu için camdan komşuyla babam konuştular da duydum. Komşumuz ölmüş. Allah rahmet eylesin. Üzüldüm şu an. Orhan amca gözleri görmüyordu. Şeker hastasıydı işte, birkaç gün öncesinde hastaneye yatırmışlardı geçen hafta falan. Bayağı şeker bir sürü organına falan şey olmuş yani. Vefat etmiş. Şimdi oraya sanırım gittiler babamla komşumuz. Küçükken kardeşimi e, kandırırmış, dermiş ki e, işte cip, civcivlere çibi diyorlar işte, çibiyi sana vereyim yağmur bize ver diye söylüyorlarmış kardeşime. O da hayır vermem diyormuş. E, mahallemizde biz ilk buraya geldiğimizde çok az ev vardı. Yani herkesin kendi eviydi, müstakildi evler.
Ve herkes birbirini tanıyordu. Çok güzeldi komşuluk vesaire. O yüzden Orhan amcayı severim, Allah rahmet eylesin. Görmüyordu ama adam biliyordu yani. Yani görmese de Yağmur nasılsın falan sesten mi tanıyordu artık, nasıl oluyordu bilmiyorum. Şimdi nasıl bir şey olacak acaba? Ölüm nasıl bir duygu? Üf, kafamda deli sorular. Ben bazen sesli düşünüyorum. Sonra çok linç yiyorum. O yüzden sesli düşünmeyeceğim. Ee, bunu siz de yapın. Çok güzel iftar menüsü olur. Patates kızartıyorsunuz. Ee, bunları eti e, yani küçük küçük doğrayıp jülyen de doğrayabilirsiniz. Kavuruyorsunuz yağda. Salçayla falan. Tabii patatesler şöyle olması gerekiyor. Yani boyutu küçük. Böyle değil. Annemin yaptı. Kıyamam, o da evle uğraşıyor tabii, ev hanımı olduğu için. Yani bugün de e, kardeşim gidiyor. Yorgan falan ona diktirmiş annem. E, kardeşim yün yorganda yatmayı seviyor. Onları falan havalandırmış, bir şeylerle uğraşmış. O yüzden Anca böyle yapmış. Buna da şükür. Allah'ım olmayanları da nasip etsin. Ben e, sarımsaklı yoğurdu ete çok yakıştırıyorum. Kavurmaya falan, saç kavurmasına. Güzel olur. Ay şükür yarabbim. Bugün erken geldim eve. Çok yorgunum bu o, yeni sistem. İş yerindeki personel anlattığımız beni çok yoruyor aşırı. Yani bilmiyorum nasıl olacak. Yani sistem sıkıntı değil de e, insanlar çok sıkıntı.
Aa, çok almışım ya, şiştim. Uyumak istiyorum çok. Dün akşam geç yattım ve düzenim biraz bozuldu. O yüzden sersem gibiyim. Ama şimdi uyusam bu sefer gece uyanacağım yani. O da yine kalitesiz bir uyku olacak. En güzel uyku saat böyle on bir ile üç arası olan zaten. Hani uzmanlar da öyle söylüyor ama şöyle, ben mesela o saatlerde uyuduğum zaman gece üç gibi falan uyanıyorum ya da iki gibi. E, sanki böyle uykumu almış, doymuş. Yani o saatten sonra hayata şey yapabilirim. Normal günlük hayatıma başlayabilirim aslında ama gece oluyor. Yani e, almış oluyorum uykumu. Boşuna üç dört saat daha uyuyorum üstüne. E, sabah yedi buçukta uyanıyorum çünkü. yedi buçukta uyanıyorum, işte hazırlanıyorum, kahvaltımı falan hazırlıyorum. Yola çıkıyorum. Sekiz buçukta mesai. Hayat böyle gidiyor. Ama o şekilde uyursam üçte falan yani e, uyu, uyumama gerek yok. Yani yeterince uykumu almış oluyorum.
Aslında böyle uyumasak, on birde uyusa herkes, üçte herkes tekrar uyansa ve e, hayat öyle akış, yani öyle başlasa, herkes e, ailesine, sevdiklerine daha çok zaman ayırsa, mesela üçte uyandık diyelim, dört buçuk beşte mesai başlasa, ondan sonra beş, on, on ikide de mesai bitse, on ikiden sonra serbest olsa herkes, güzel olmaz. on ikiden sonra yani bayağı güzel zaman var. Bence e, hem ailenize zaman ayırırsınız hem kendinize uykunuzu da alırsınız. Söz, Cumhurbaşkanı olursam. <laughs> Şaka şaka ama olabilir yani, neden olmasın. Ya da hiç gece üçte falan uyanmayacağız. Bu hangi ülkeydi ya? İskandinav ülkelerinden biriydi. E, haftada üç gün çalışıyorlar. Üç mü dört mü öyle bir şey. Hani e, kendi ailelerine, sevdiklerine daha fazla zaman ayırsınlar diye. Öyle bir şey de yapabilirim. O yüzden YouTube'daki destekleriniz çok önemli arkadaşlar. <laughs> Konuyu nasıl bağladım ama. Uf, istiyorum ki herkes, yani ben şey bir insan değilim böyle, hani Rabbena bana derler ya. Hayatım boyunca öyle bir insan olmadım. Eğer Cumhurbaşkanı falan olursam da paylaşmak isterim diye düşünüyorum. Ama tabii o zaman koltuğa gelince ne olur bilemem. <laughs> Şu an böyle. Neyse bakalım. Bugünlük videomuz da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.